Buca Belediyesi'nde sendikasız işçi kalmayacak demişti. Yaklaşık seçildikten 3 aylık bir kısa sürede kendisi bize vermiş olduğu, o sendikasız çalışan arkadaşlara vermiş olduğu sözünü dün itibariyle gerçekleştirmişti.
Buca'da sorunları çözmeye başlayan, birikmiş sorunları çözen değerli belediye başkanımız Görkem Başkan, bu kadar zorlu süreçte, bu kadar ekmeğimize, aşımıza, işimize yönelildiği bir süreçte Buca'da büyük bir sorunu çözüyor ve örgütsüz olan, sendikasız olan işçi arkadaşlarımızın, işçi kardeşlerimizin DİSK'in çatısı altında, genel iş çatısı altında örgütlü olmasını sağlıyor. Sağ olun başkanım. Teşekkür ediyoruz. Var olun. Yüreğinize sağlık.
Kıymetli arkadaşlar, emeğin ve alın terinin karşılık bulması şiarıyla çıktığımız yolda bugün Buca Belediyesi'nde adaletsiz ve haksız giden bir işleyişi düzelttik. Bunun mutluluğunu hep birlikte paylaşmak için burada toplandık. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Adaylaştıktan sonra sizlerle buluştuğumda KHK'lı olmayan, sendikalı olmayan hiçbir arkadaşımız kalmayacak diye söz vermiştim ve bugün eşit işe eşit ücret durumunu gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bugün burada hep birlikte bulunuyoruz. Ben hepinizi sadece bir mesai arkadaşı olarak değil, bir yol arkadaşı olarak da görüyorum. Bir kader birliği, kader arkadaşı olarak görüyorum. Bugün Buca'da yapmış olduğunuz hizmetler 4 aylık gibi bir kısa sürede hem Bucalılarda hem örgütümüzde herkeste bir sevgi ve saygı kazandırdı. Bunun için de ayrıca sizin emeğinize çok teşekkür ediyorum.